Selam arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümü- bölümünden hepinizi selamlıyorum. Bugün yukarıda şurada da gördüğünüz üzere tam şurada bir yerde şöyle bakayım. Neyse şurada otuz üç bin üç yüz otuz üç oldum. Yani bunu neden çekiyorum? Ee, çünkü yani biliyorsunuz beş tane üç, yani otuz üç bin üç yüz otuz üç diye oluyor. Evet arkadaşlar, e, canlı maçı kaydedemedim. Çünkü yani hiç böyle bir video planım yoktu. Diyordum ki ama hani üç, otuz üç bin üç yüz otuz dört olur kayıtta falan filan. Yani kaybederim sonra gider. O yüzden hiç yani yapmadım. Şimdi arkadaşlar ee, savaş günlüğüne göstereceğim son maçı. Bu arada bütün karakterleri ben yirmi ranka kasıyordum. O onda o zaman geldi. Bu evet, bunlar zaten e, şey günün adaylarında oynadım. Evet. Bu burada işte e, otuz iki bin otuz üç bin pardon otuz üç bin üç yüz yirmi bir kupaydım. Buradan da on iki kupa aldım Winstreak'le birlikte. Gördüğünüz gibi hangi oynuyorum. Ee, şurada bakın diyeceğim şimdi. Şurada Dynamike bana çok sıkıntı yaptı ama Dynamike'dan nasılsa bir kutu kurtuldum. Şimdi Nita orada uzaklaştı, uzaklaştı ama ben yine de o yüke gitmek istiyorum. Neden bilmiyorum yani. O yük sanki bana aşırı bir güç verecekmiş gibi. Gittim aldım, şimdi geri dönüyorum. Burada e, sanki Dyna peşimden geliyordu. Evet, sonra ama geri döndü yüklerini almak için. Şurada yukarıda bir bov varmış. Ben burada zaten biraz pusu, e, çok pusuyorum. İkinciliğe kadar ona, ona kadar size yukarıyı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şurada yukarı Holding ve Ler, La, La Lorenzo. La, La Lorenzo diye bir adam var. Ee, şöyle yukarı çıkıyorum. Şöyle aynen. Bu arada arkadaşlar buradan da bir şey demek istiyorum. Ee, bugün bugün sonra videoda diyeceğim arkadaşlar. Şimdi vakti değil o kadar da. Evet arkadaşlar, şurada da gördüğünüz gibi. Aha, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak burada Dyna işte galiba onu aldı. Bakın ben hala aynı yerde pusuyorum. Ah, şimdi bana, bana bakabilirsiniz. Ben burada zaten ikinci ligde salıyorum arkadaşlar. Ben şuradan da gördüğünüz otuz üç bin üç yüz otuz üç kupa oluyorum. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, buradan da biliyorsunuz ki yirmi altı Şubat e, e, bin dokuz yüz E, bin dokuz yüzüncü illerde e, e, kardeş ülke Azerbaycan Azerbaycan'da e, çok büyük bir savaş olmuştu. Burada e, çok insan vefat etmişti. Birçok insan başka başka yerlerde mahalle e, yani e, hiçbir şeysiz kalmıştı. Bomboş. Buradan da e, kardeş ülke Azerbaycan'a geçmiş olsun e, geçmiş olsun diyoruz ve e, her zaman o e, savaşta olanlara da e, sabır diliyoruz arkadaşlar. Yakınlarını yakınları vefat edenlerle sabır e, diliyoruz. Arkadaşlar, neyse, videoda bu kadardı. Bugünlük de bu kadar ve bay bay.